Değerli öğretmenler ve veliler, çalışma sayfamız bulunmaktadır. Çalışma sayfasını indirip çıktı alabilirsiniz. Merhaba çocuklar, bugünkü konumuz 3 basamaklı doğal sayıları okuma yazmadır. Çalışma sayfasına başlamadan önce konuyu dinleyerek anlamaya çalışınız. Görselimizde birlik blok bulunmaktadır. Birlik blokları birlik evine yazabiliriz. Buna biz birler basamağı deriz. En fazla 9 tane birlik bloğu birlik evine yazabiliriz. 9 birlik bloğu bir birlik blok daha eklediğimizde çocuklar bir onluk oluşur. Onluk blokları yazabilmek için bir onluk evine ihtiyaç vardır. Biz bunu onlar basamağı deriz. Onlar basamağına da en fazla 9 tane onluk yazabiliriz. 9 tane onluğa bir onluk eklediğimizde yeni bir blok oluşur. Biz buna yüzlük blok diyoruz. Yüzlük blokları yazabilmek için de bir yüzlük evine ihtiyaç vardır. Biz buna yüzler basamağı diyoruz ve yüzlük evine en fazla 9 tane yüzlük blok yazabiliriz. Evet sevgili çocuklar, bu gördüğümüz bloklara biz onluk taban bloğu diyoruz. Görselimizdeki taban bloklarıyla oluşan sayı kaçtır? Evet, burada yüzlükler var, onluklar var, onluklar var. Yüzlük ve onluk varsa mutlaka da çocuklar birlik evimizin olduğunu biliyoruz. Oluşan sayımız kaçtır? Burada 5 tane yüzlük var. Yüzlük evine yazabiliriz. Bu sayı 3 basamaklıdır. Evet, yüzlük, onluk, birlik. 5 tane yüzlüğümüz var. Kaç tane onluk var? 1, 2, 3, 4 tane de onluğumuz var. Onluk evine yazarız. Birlik evinde hiç birlik bloğumuz yok. Yok olduğunu gösteren 0 boş sayısını yazarız. Yani ev boş. Ev var ama boş. Bunu da birler basamağına veya birlik evine yazarız. Oluşan sayımız 540'tır deriz. Taban bloklarımızla oluşan yeni sayımızı bulalım. Yine çocuklar yüzlük. Yüzlük varsa hiç unutmayın. Bu sayı 3 basamaklıdır. Yüzlük, onluk, birlik. Yüzlük varsa onluk var, onluk varsa da birlik vardır diyoruz. Evet. Kaç tane yüzlüğümüz var? 4 tane yüzlük var. Yüzlük evine yazıyoruz. Kaç tane onluğumuz var? Onluk evimiz var ama içi boş. Öyleyse boş olduğunu gösteren 0 yazıyoruz. Birlik evimizde de 1, 2, 3, 4, 5 tane birlik bloğumuz var. Onu da birlik evine yazıyoruz ve oluşan sayımız 405'tir diyoruz. Evet sevgili çocuklar, haydi bakalım çalışma sayfamızı alalım, birlikte çözelim. Çalışma sayfamızın ilk etkinliğini işaretliyorum. Burada büyütülmüş olarak birlikte çözelim. Onluk taban bloklarıyla verilen doğal sayıları karşılarına yazınız diyor. Şimdi burada çocuklar yüzlüğümüzü görüyoruz.
Onluk blokları da görüyoruz. Yüzlük ve onluk varsa birliğinde olduğunu biliyoruz. 3 tane yüzlük, 4 tane onluk, 0 tane birlik var. Öyleyse bu sayı 3 basamaklı bir sayıdır diyoruz. Yüzler basamağına 300, onlar basamağına 4 onluk, birler basamağına da 0 birlik yazıyoruz ve sayımız 340'tır diye okuyoruz. İkinci etkinliğimizi birlikte yapıyoruz yine. Gördüğümüz üzere burada da çocuklar yüzlüklerimiz var. Şunu biliyoruz ki yüzlük varsa onluk da var, birlik de var. Öyleyse bu sayımız 3 basamaklıdır. Yüzlük, onluk ve birlikten oluşur. Kaç tane yüzlük var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane yüzlük. 9 tane yüzlük 900 yapar. Onluk evi var ama boş. Evet, 0. Birlik evi de var ama o da boş. Ve sayımız 900. Bunu bakın 100 yaparsanız okuması kolay olur. 900 şeklinde okuruz. Gelelim diğer etkinliğimize, işaretliyoruz. Burada da yüzlüklerimiz var. Yüzlük varsa bu sayı hemen hatırlayın 3 basamaklıdır diyoruz. Yüzlük varsa onluk var ve birlik var diyoruz. Evet, 3 basamaklı sayımızı yazdık. Yüzlük, onluk, birlik. Kaç tane yüzlük var ona bakıyoruz. 2. 2 yüzlük, yüzler bölümüne yazıyoruz. Onluk sayımız 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 onluk. Evet. Ve 2 tane de birliğimiz var. Oluşan sayımız, ne yapıyorduk çocuklar hatırlayın, şurayı 100 olarak düşünüyoruz. 272 şeklinde okuyoruz. Geldik bu bölümün son sorusuna, son etkinliğini işaretledik. Yüzlük var. Yüzlük varsa onluk vardır ve birlik vardır diye ne yapıyoruz? Notumuzu düşüyoruz. Öyleyse yüzlük olduğuna göre bu sayı 3 basamaklıdır diyoruz. Artık öğrendik. Onluk, birlik, yüzlük, onluk, birlik. Kaç tane yüzlük var? Bir tane yüzlük. Evet, yüzler basamağına yazıyorum. Kaç onluk var? Ev boş, onluk yok. Onluk bloğumuz yok. Ev var ama içi boş. Evet, 0. Kaç tane birliğimiz var? 1, 2, 3, 4, 5 tane de birliğimiz var. Sayımız kaç? Oluşan sayımız 105. Evet çocuklar, yeni bir etkinliğe geldik. Çiziyoruz. Yönergeyi okuyalım. Aşağıda yazı ile okunuşları verilen doğal sayıları rakam ile yazınız. Hemen 100 sayısını gördük. Kaç basamaklı? 3. Bir yüzlük, onluk ve birlik var. Yüzlüğü gördüğümüz zaman 3 basamaklı. 100, bir tane 100 var. Onluk hiç yok. 7, 7 tane birlik var. Sayımız kaçtır? 107. Evet, sıfırı güzel yapalım.
İkinci sayımız 612. Hemen yüzlük varsa bu sayı kaç basamaklı? 3. Yüzlük, onluk, birlik. Altına kısaca notları düşersek hiç şaşırmayız. 6 tane yüzlük var. Onlar evinde bir tane onluk var. Birler evinde de 2 tane birlik var diyoruz ve sayımız 612 şeklinde yazılıp okunuyor. 700 sayısına gelelim. 100 olduğuna göre yüzler basamağı var demektir. Yüzler basamağı varsa onlar basamağı da var, birler basamağı da var. Evet, 7 tane yüzlüğümüz var. Onlar basamağı boş, birler basamağı da boş. Evet, sayımız 700 şeklinde oluşur. Diğer etkinliğimiz aşağıda rakam ile okunuşları verilen doğal sayıları yazı ile yazınız. Yüzler basamağı, onlar basamağı, birler basamağı 199. Önce yüzler basamağından başlıyoruz. 100, 9 tane onluk, 90. Kelimeler arasında boşluk bırakıyoruz. Yazım hatası olmasın. Evet, birler basamağında da 9 var. Onu yazıyoruz ve şimdi sayımızı bütün halinde okuyalım. 199. İkinci sayımız yüzlük, onluk, birlik. 560. 5 tane yüzlük yazıyoruz. 500. 6 tane onluk 60 yapar. 60. Birlik olmadığı için boş bırakıyoruz. Bütün okuyalım. 560. Gelelim son sorumuza. 7 tane yüzlük, 0 onluk, 5 birlik okuyoruz. 705. Önce 700'den başlıyoruz. 7 tane 100, 5 birlik, onluğu yazmıyoruz. O da 5 yapar. 705 şeklinde sayımızı bütün halinde okuyoruz. Çocuklar, çanta ve kalem etkinliğine geldik. Çanta ve kalem etkinliğini birlikte yapalım. Kalemler hangi çantaya aittir? Rakam ile verilmiş 800. Evet çocuklar, 800. Burası da birler basamağı. 509, hayır. 760, hayır. 800. Gördüğümüz üzere 8 tane yüzlük var. Onluk ve birlik evi boş. Evet, onluk ve birlik evi boş olduğu için kalemimiz bu çantaya aittir. 509 nolu çantaya gelelim.
Yüzlük, onluk, birlik. Şimdi 509 gördüğümüz üzere burası yüzler, 100 olduğu için 500, onluk yok. Olmadığı için boş, 9 birlik sayımız, kalemimiz bu çantayla eşleşiyor. 218 sayısına gelelim. Evet, 760, 760 diyor. Olmaz. Evet, 218 kodlayalım. 2 tane yüzlük, bir tane onluk, 8 tane birlik. Evet, sayımızı ne yaparız? Eşleştirebiliriz. 760. Evet, bakın 760 bu sayımızla eşleşiyor. Kodlayalım. 7 tane yüzlük, 6 tane onluk, 60, birlik yok, 0 tane de birlik diyoruz. 760 sayısıyla eşleştiriyoruz. Son etkinliğimize geldik çocuklar. Yönergeyi lütfen dikkatli okuyalım. Aşağıda okunuşları verilen doğal sayıların rakamla yazılışının doğru olabilmesi için harflerin olduğu basamağa hangi rakam yazılmalıdır? Bize yazıyla verilmiş, rakamla verilmiş ama rakamla verilen bir basamağın üzeri örtülmüş. O sayıyı bizden istiyor. Evet. 307. 3 tane yüzlük, onluk yok. 7 tane birlik. Evet, sayımız yüzlük, onluk, birlikse 3 yüzlük, 0 onluk, 7 birlik. A sayısı kaçtır çocuklar? 3 tane yüzlükten oluşmuştur. İkinci bulutumuzda 852. Burada yüzler, onlar basamağı bakın kapatılmış, birler basamağı da 2. Şimdi 8 tane 100, yüzler basamağında 50, o 5 onluk, onlar basamağında 2 tane de birlik var. Evet, birler basamağında sayımız 852. Şimdi 852 şeklinde yazdığımızda onlar basamağı K sayısını verir. 5 onluktur ve K sayısı 5'tir deriz. Evet çocuklar, bugün neler öğrendik? Bugün 3 basamaklı doğal sayıları okumayı ve yazmayı öğrendik. Konu testimizde bulunmaktadır. Kendinizi değerlendirmek isterseniz konu testimizde çözebilirsiniz.